Ve sahha iştirakü sittetin, 6 kişinin sonradan ortak olması sahihtir. Fi bedenetin, büyük bir baş hayvana, öyle büyük bir baş hayvan ki şiriyet li uzhiyetin, kurban niyetiyle alınmış. Dikkat edin buraya. Ma'a ganiyyin şeraha li udhiyetin, kurban niyetiyle satın almış bir zenginle beraber o zenginin hayvanına daha sonradan 7 kişi tamamlayarak 6 kişi ortak olabilir. Şimdi burada kitabımız zengin ve fakir diye bir ayrım yapıyor. Ama bu işin aslında farklı. Şimdi şöyle temelden bir başlayalım. Normalde, dikkat edelim buraya. Normalde kurban niyetiyle alınan bir hayvan. Bazı kitaplarımızda zengin fakir ayrımı yok. Burada zengin fakir ayrımı var. Onu da konuşuruz. Sen bunu kurban niyetiyle aldığın zaman Allah rızası için kesmek niyetiyle aldığın için bunu daha sonra ortak almak, bak burayı anlamıyor millet. Kurbana ortak almak demek o kurbanı satmak demektir. Allah için aldığın bir hayvanı ne oluyorsun? Satmış oluyorsun. Allah için bir nevi ayırdığın, adadığın hayvanı satman caiz değildir. Dolayısıyla normalde bunu satmak uygun bir hareket değildir. Ancak dikkat edelim, iki tane mesele var. Birincisi, adam uygun bir hayvan buldu. Uygun derken fiyatı uygun, kelepir falan demiyorum. Kurbana uygun, kendi beğendiği bir hayvan buldu. O anda belki ortakların sayısı belli değildi. Vesaire. Eti kurtarıyor mu falan demiyorum ama öyle düşünmeyeceksin. Yani mesele bu kurban gerçekten Allah için kurban edecek bir kurban, kaçırılmayacak bir kurban vesaire sebepler. Eti dolgun falan ama etinin dolgunluğu bize et fazla kalsın diye değil. Allah'a kurban olma niyetiyle olacak. Et niyetiyle olursa olmaz. Bak baştan beri söylüyoruz. Bu niyetle bir hayvan buldun, uygun bir hayvan ve o anda ortakla da tam belli değilse baştan alırken niyet etmek şartıyla daha sonradan ortak alabilirsin deniliyor. Söyle de bu. Ama baştan ne yapacaksın? Baştan ortak almaya niyet edeceksin. Hayvan kaçacak bir hayvan değil, uygun, kurban olmaya uygun vesaire. Ve sen de o anda tam ortaklarını belirleyemedin. O zaman ne yapacaksın? Ben bu hayvanı tek başıma alıyorum ama buna 7'ye kadar ortak alabilirim diye böyle gönlünden böyle geçecek. Bu şekilde olursa daha sonradan ortak alabilirsin. Çünkü sen bunu alırken zaten 7 kişi daha ortak katacağım niyetiyle alıyorsun. Ancak bugün sorulan ve olmayan şu.
Biz 4 kişi gittik hocam. Aynen böyle, soru böyle. Hocam biz 4 kişi gittik. 4 kişi bir hayvanı kesin olarak beğendik, aldık ve 4 kişi kesinleştirdik. 4 kişi diye aldık. Bu niyetle aldık. Hayvanı aldık, eve geldik. 2 gün sonra birisi dedi ki ben de ortak olayım. Olur mu? Olmaz. Çünkü burada zaten siz kesin olarak 4 kişiyi belirlediniz. Ve bundan sonra buraya bir ortak almak için bir zaruret yok. Az önce söylediğimiz zaruretler yok. Onun için bu uygun bir hareket değildir. Allah için alınmış olan bir hayvanı bir nevi satmaktır. Tamam. Burada kitabımız zengin ve fakir ayrımı yapıyor. Diyor ki مَا غَنِيٍّ شَرَاهَا لِاُضْحِيَةٍ. Aşağı alta bakalım. Bu söylediğimiz kurban alan kişinin zengin olması, yani kurban kendisine vacip olan birisi olması lazım diyor. 6 numaraya baktığınız zaman ve emmel fakiru, fakire gelince fela yecuzu en yüşrike fi ya da yeşterike fiha. Fakir aldığı kurbana başkası ne yapamaz? Ortak alamaz diyor. Bakın bizim söylediğimiz baştan niyet etme falan bu ayrımı da ne yapmıyor? Yapmıyor kitap. Diyor ki fakirse hiç ortak alamaz. Çünkü fakir zaten kendisine kurban kesmek vacip değildi. Kurban almakla beraber kurban kesmeyi kendisine ne yaptı? Bir nevi nezir gibi yaptı. Anlaşıldı değil mi? Dolayısıyla efendim bu adamın da ortak alması uygun değildir. Bunun en temizi, en güzeli eğer fırsat kaçacak bir hayvan değilse vesairese hayvanı alırken ortakları kesin belli etmek. Veya ben bu hayvanı kaçırmayayım, ortak da alabilirim diyorsan baştan alırken hayvanı ne yapacaksın? Ortak alma niyetiyle bu şekilde almaktır. Daha güzeli, en güzeli, en temizi acele etmeden ortakları kesin belirleyip aldıktan sonra bir daha ortak almamaktır. Tamam mı?